Sevgili dostlarımız, hepinize sevgiler, saygılar sunarak bu sezonu açıyoruz. İnşallah güzel programlar çıkarırız. Sizler de zevk alırsınız, belki mini mini bilgiler aktarırız. Güzel paylaşımlar, özellikle Ayşe Kantaroğlu biliyorsunuz bol miktarda getirir. İnşallah güzel bir sezon geçiririz diye diliyorum. Ben bugün kendi adıma öncelikle atamızı minnet, saygı, sevgi ve özlemle anarak başlıyorum. Biliyorsunuz yarın 10 Kasım 1938'de onu toprağa verdik ama kalbimizde o hep taptaze bir fidan gibi her gün yeni dallar, yapraklar, çiçekler vermekte. Ben bugün kendi adıma böyle bir neler yaptım, neler yapmayı planlıyorum. Hani okula ilk başladığımız gün böyle işte öğretmenimiz derdi, neler yaptınız anlatın çocuklar, hayalleriniz ne, şudur budur. Böyle bir panorama çıkarmak istedim kendi adıma. Sen de neler yapmak istiyorsan Ayşe, özgür bir şekilde gidelim.
Öncelikle merhaba demek istiyorum. Sevgili dostlara, sevgili şiir dostlarına, herkese selam ve sevgiler gönderiyorum. Bizim tatilimiz biraz uzun sürdü ama <laughs> biz de artık elimizde olmayan sebepler yüzünden, yoksa biz her zaman şiir, edebiyat ve sizlerle olmayı çok seviyoruz. Bizi şöyle kabul edin, gördüğünüz gibi işte bugün konuğumuz yok. Dedik ilk önce bir ilk programda gidelim, şöyle bir koltukların tozunu alalım. <laughs> Ondan sonra konuk şairlerimizi, ressamlarımızı, sanatçı dostlarımızı çağırırız dedik.
İnşallah.
Sizlerle olmak güzel. Umarım güzel bir, keyifli bir 1,5 saat geçiririz.
İnşallah.
Ben de bugün 9 Kasım 2015 olması itibariyle yarın 10 Kasım atamızın bazı söylediği güzel sözlerden küçük bir derleme yaptım.
Ne güzel yaptın ya.
Onun hakkında ne söylesek hakkını veremeyiz, azdır yani.
Azdır. Kesinlikle.
Artık daha fazla da sözü uzatmaya da gerek yok ama şöyle demiş Atatürk, hepimizin bildiği gibi. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir.
Beni övme sözlerini bırakınız. Gelecek için neler yaparız, yapacağız, onlardan bahsediniz. Ve iki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Atatürk, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ve şöyle bitiriyorum sözlerimi. Yüce Atam şöyle demiş, milletim beni nereye isterse oraya gömsün. Yeter ki beni unutmasın demiş. Biz onu hiçbir zaman unutmayacağız. Gelecek kuşaklara da unutmaması için elimizden geleni yapacağız.
Ne güzel toparladın.
Nur içinde yatsın.
Nur içinde yatsın. Kısacık bir ömre ne kadar çok şey sığdırmış, değil mi?
Evet.
Yani kendi hayatıma bakıyorum, neler yaptığıma bakıyorum, İnanamıyorum. Kıyas zaten yapılamaz ama hani kıyasladığımda gerçekten aklım almıyor yaptığı işleri.
Evet.
Tabii ki milletini arkasına almış ama tabii o milleti o ruh haline getirmek, değil mi?
Tabii.
Giyecek çorabı, giyecek ayakkabısı bile yokken, işte ne bileyim sabahları bir dilim ekmek, bir kase hoşaf yerken nasıl öyle bir ruhla düşmana karşı öylesine güçlü, kendine güvenli, inançlı kılmış. Nasıl bir lidermiş. Hakikaten bu galiba Allah vergisi bir şey, değil mi?
Aynen öyle. Bir de yani düşmanlarının bile takdir ettiği bir lider.
Evet, bütün dünya onun için nice kitaplar yazmışlar, değil mi?
Evet.
Evde bir dolu bu tür kitap var. Şu kitap okuma moduma bir giremedim. Hep kendimden böyle çok şikayet ediyorum ama inşallah yakın günlerde size, hepinize oh ya gürül gürül okumaya başladım diye müjdeleyeceğim.
Ama gazeteleri takip ediyorsun, okuyorsun yani fikir yazılarını.
Evet ama yani.
Bunu da sırf okumuyorum demek ki biraz yanlış olur.
Evet ama gazete çok da yeterli değil Ayşe'cim.
Yüce Atam da şöyle demiş yani konuşmalarından birinde. Eğer diyor çocukluğumdan beri aldığım her iki kuruşun birini kitaba verip kitap okumasaydım, bütün bu işleri yapmakta çok zorluk çekerdim demiş.
Vay be.
Ne kadar da mütevazı, öyle değil mi?
Canım benim. Nurlarda yatsın, mekanı cennet olsun.
Amin.
Ona minnettarız.
Evet, dostlarımızı konuk edeceğiz ama istersen ben şuradan bir frekans bilgilerini vereyim.
Vallahi.
Hani bizi izleyebilmeleri için de.
Bir de Atatürk şiiri okusan.
Olur, okurum. Kanal 2000 TV frekans bilgileri şöyle. Frekans 12.303, sembol 27.500, polarize dikey. Arada bir bunu sizlere hatırlatacağım. Eğer şu an internetten izliyorsanız sevgili dostlarımız, yine bir kağıt kalemle not alabilirsiniz. Birkaç kez arada hatırlatacağım inşallah. Peki atamızı ben de bir şiirle anayım. Sen bana dünden siparişi vermiştin zaten. <laughs> Demiştin ablacığım Atatürk'ümüzle ilgili bir şiir getir, bir şiir oku. Şu elimdeki kitap tamamen Atatürk için şiirlerle dolu. Hepsi birbirinden güzel. Ben de bir şiir seçeyim okuyayım buradan. Ama bu arada sen birazcık sohbet edersen izleyicilerimizle ben burada seçeyim dedim.
Ha.
Çünkü niye biliyor musun? Evdeki duygusallıkla buradaki farklı oluyor.
Evet, doğru.
Burada seçtiğim daha içtenlikle okuyacağım bir şey olabilir.
Geçmiş günlerde biliyorsunuz birçok insanımızı kaybettik.
Hı hı.
Ünlü komedyenlerden Levent Kırca'yı. Onu rahmetle anıyoruz.
Evet. Nurlarda yatsın.
Daha iyi bir dünyada görüşmek umuduyla hoşça kalın, Atatürk'le ve Cumhuriyet'le kalın demişti. Nur içinde yatsın.
Canım benim.
Hakikaten bugünlerde çok bağ bozumu oldu. Çok kaybettiğimiz insanlar oldu.
Hı hı.
Çetin Altan'ı kaybettik.
Ya çok büyük bir yazardı, evet.
Nur içinde yatsın. O da bence büyük bir ekoldü.
Aynen öyle.
Yaşayan bir efsaneydi bana göre. Yani onun yerini tutabilecek insanlar o kadar az geliyor ki, onun için o kayıplardan büyük bir yoksunluk ve üzüntü duyduğumu da belirtmek istiyorum burada.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Çetin Altan'ın bir cümlesi vardır. Çok severim. Sakın enseyi karartmayın der biliyorsun.
Evet, evet.
O da benim hep içime su serpen bir cümle olmuştur. Her daim.
Aynen.
Ayşe'cim, neredeyse her 10 Kasım'da okuduğum bir Nöbetçi Millet şiiri var. İzninizle Behçet Kemal Çağlar'ın olağanüstü güzel bir şiiri. Bunu okuyayım ve bugün daha çok ben sohbet edeceğim. Bu birazcık uzun bir şiir ama çok seviyorum bunu. Yaradan, hey yaradan, 4 yıl değil 1000 yıl geçse aradan, sensin ateş diye kanımızdaki, sensin ışık diye önümüzdeki. Ey yanımızdaki 5-10 mermere bir avuç toprağa sığan, sınırsız mavi umman hey! Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın. Sen her köpürüp taşmanda, her konuşmanda milletimin alın yazısını yeniden yazardın.
Bakışların inanmayanı ezerdi. Sağ kolun bir orağa benzerdi. Başlardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya örsten kalkardı ya çıkardı kından. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine, milyonlar katılırdı sözlerine. Mıknatısı gören zerreler gibi, köhne kanaatler, köhne küreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu, tam konuştuğun anlarsa mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi meleklerine, yıldızlar girerdi yeni mahreklerine. Nehirler kavuşurdu yeni denizlerine, halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Şimdi nöbetçi olmak için anıt kabrine, tamamlayabilmek için tavafını, sarmış yalın kılıçlar gibi etrafını tutuyor nöbet. Bu millet, bu vaktiyle ayaklarını ummanlar yalayan, bu üç kıtayı atının nalıyla damgalayan, bu Timur'u, Attila'yı, Oğuz'u, bu Yıldırım'ı, Fatih'i, Yavuz'u, bu seni yetiştiren ulu millet, vakar ve haysiyetle dimdik, uyanık tetik, anıt kabrinde tutuyor nöbet. Dünya dönüp dolaşıp, boğazlaşıp dalaşıp, er geç ve ancak milli misaklarda karar kılacak. Ey büyük usta, düşünen olmadı bu hususta. Senden evvel ve senden ileri. İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı cihan. Ta o zamandan anlayamadığına yansın. Sen dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların seve seve öleceği en büyük maksat için dünyaya ilk karşı koyansın. Nasıl içimizdeysen bütün varınla, işte öylece dünya davalarındasın. O ışık saçların, o alev sözlerinle, o gök gözlerinle sen, ey ıssız geceler içinden bize eşsiz sabahı getiren, ey asırlardır dul bayrağın eşi, ey gece yarılarımızın güneşi, ey ışık saçlar, ey yele kaşlar, ey çekilmiş hançer bakışlar, ey fikri döven şakaklar, ey kalem parmaklar, ey ay yıldız el, ey en güzel, ey en büyük, ey Atatürk. Getir dudaklarını bir bir alnımıza koy.
Dağlansın ateşinle bu soy. Oy Atatürk, oy! İrkilmez ata çocuğu, irkilmez. Zapt edilmez atam, zapt edilmez. Biz varken senin hisarının burçları. Bakışlarımız kılıç uçları. Bekliyoruz devrimini biz. Çökmeyeceğiz diz. İsterse hayat zehr olsun. İsterse refah kahrolsun. İsterse kurşun düşsün yanımıza belimize. İsterse geçinmek için bir dilim kuru ekmek geçmesin elimize. Halel gelmez bizim ateşimize. Dünya düşse peşimize, yer sarsılsa yerinden, ne senden geçeriz ne senin eserinden. Behçet Kemal Çağlar.
Ay,
Ya nasıl güzel yazmış değil mi Ayşe?
kesinlikle.
Her okuyuşta büyük bir hayranlıkla okurum şu şiiri.
Evet, ben yeni öğrendim. Faruk Nafiz Çamlıbel'le beraber 1933'te 10. Yıl Marşı'nın sözlerini yazmış ikisi.
Behçet Kemal Çağlar değil mi?
Evet.
Ben de yeni duydum bunu, evet.
Evet.
Çok ilginç.
Dedim ki ne kadar yakın olup da bilmediğimiz şeyler var vallahi.
Vallahi ki ölürüz 10. Yıl Marşı'nın güzelliğine.
Ne kadar güzeldir sözleri de, değil mi?
Ha, hiç araştırmamışız. Vay canına.
Vallahi nur içinde yatsınlar.
Amin.
Dedim ya, bu Ekim-Kasım aylarında hakikaten bağ bozumu yaşadık. Gülten Akın'ı kaybettik geçen haftalarda.
Öyle değil mi? Nur içinde yatsın.
Evet, ona zerafetin şairi diyor herkes. Hakkında birçok şey okudum. Şiirlerini de severim. Biliyorsun ikinci yeninin akımlarından biridir yani.
Evet. Sen daha araştırıyorsun ikinci yeniyi.
Evet. Yani yaşı da bayağı varmış ama keşke şairler daha çok yaşasa diyorum.
Keşke.
23 Ocak 1933'te Yozgat'ta doğmuş. Onun hakkında kısacık bir bilgi verelim istedim.
Çok güzel olur lütfen.
İlk öğrenimini tamamladıktan sonra Ankara'ya göç ediyorlar. Orada orta öğretimini tamamlıyor ve Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirmiş. 1956'da Yaşar Can Koçak'la evlenmiş. Beyefendinin kaymakam olması sebebiyle birçok yerleri dolaşmışlar ve 5 tane çocuk sahibi olmuş.
Hı hı. Maşallah.
Hakikaten yani <laughs> ona şaşırdım.
<laughs> İlginç.
Avukatlık, öğretmenlik, yardımcı avukatlık bir sürü görevlerde bulunmuş. 1972'de Ankara'ya yerleşerek Türk Dil Kurumu Derleme ve Tarama Kolu'nda çalışmış. Kültür Bakanlığı Yayın Danışma Kurulu üyeliğinde bulunmuş. Demokratik Kitle Örgütlerinin yeniden kuruluşu çalışmalarına katılmış. İnsan Hakları Derneği, Halk Evleri, Dil Derneği gibi örgütlerde kurucu ve yönetici olarak görev yapmış. 1978'den sonra da emekliye ayrılmış.
Ondan sonra da yaşadığı bazı siyasal olaylar var işte 80 sonrası oğlunun bir banka soygununa karışması ve diğer başka bir siyasi olayla birleştirilmesi.
Çok ilginç.
Onun üzerine işte
Çok ilginç.
evet açlık grevine gitmesi ve ondan etkilenip üzülerek yazdığı bir kitabı var. Yani çok kolay bir hayatı olmamış Gülten Akın'ın da.
Evet. Bütün şairler gibi neredeyse.
Aynen öyle. 4 Kasım 2015'te de tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmiş. Nur içinde yatsın.
Mekanı cennet olsun.
Belki vücutları ölüyor şairlerin ama yazdığı şiirler ve bıraktığı eserler her zaman ebediyete kalıyor.
Aynen.
Ve dedim ki ondan yola çıkarak acaba bu 1 ile 10 arasında kaç tane şairimizin ölüm yıl dönümü ya da doğum yıl dönümü diye araştırdım.
Ne güzel. Evet. 1 Kasım'la 10 Kasım arasında.
Evet, 1 Kasım'la 10 Kasım arası.
Ha. Vay benim araştırmacı şair dostum. Vay. <laughs> Severim seni ben.
Evet, şimdi hepsini birden ay boyunca vermeye gerek yok.
Yaşa.
Haftalık olduğu için programımız.
Harikasın. Çok doğru. Bravo.
Mesela senin çok sevdiğin bir şair Yahya Kemal Beyatlı.
<laughs> Evet.
Öğrendiğim ilginç bir şey, 3 ayrı şehirde, 3 ayrı şehrin milletvekilliğini yapmış. 3 dönem.
Öyle mi?
Evet, Urfa'dan, Gaziantep'ten milletvekiliymiş.
Ha.
Aynı zamanda
Bir dönem milletvekilliği yaptığı aklımda ama 3 bölgeden olduğunu bilmiyordum.
tabii Portekiz Büyükelçiliği, İspanya'da büyükelçilik yapmış, bürokrat bir insanmış.
Hmm. Evet.
Onu da 1 Kasım 1958'de kaybetmişiz.
Evet. Nur içinde yatsın.
Onun da bir rubayisini buldum.
Hadi oku.
Dedim ki o kadar meşhur şiirleri var ki, önemli olan anmak, yad etmek değil mi?
Evet. Bilinmeyen bir şey. Tabii, doğru.
Rubai şöyle diyor. Bilmem kime yahut neye uyduk gittik. Gahi meye, gahi neye uyduk gittik. Erbabı zeka, riyayı mezhep bildi. Bizler dili divaneye uyduk gittik.
Ne güzel.
Ne kadar güzel söylüyor.
Çok ahenkli, evet, bütün şiirleri.
Çok güzel, bir de işte bizim gibi böyle şikayet anlamında yazmamış. İşte nerede bu ahlak, nerede bilmem ne diye konuşurlar ya.
Evet, evet.
Onu gayet güzel rubaiyla.
Çok kamuflajlı, harika anlatmış, evet.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bunun yanında 4 Kasım 1984'te de Ümit Yaşar Oğuzcan'ı kaybetmişiz efendim. Biliyorsunuz Tarsus doğumludur.
Nurlarda yatsın.
Mersin'imizin gururudur aynı zamanda Ümit Yaşar Oğuzcan ve benim çok sevdiğim şairlerden biridir.
Benim de. Yanılmıyorsam oğlu İstanbul'da Galata Kulesi'nden kendisini atarak intihar etmiş ve Ümit Yaşar'ın pek çok şiiri çok acılarla doludur biliyorsun.
Aynen, evet, çok acılarla dolu ve yaşadığı dönemde de, hatta geçmiş dönemde de, yani yaşamadığı, öldükten sonra da tam değerini, yerini bulamadığına inandığım bir şair.
Allah kimseye yaşatmasın. Evet, pek çok şair gibi aslında, değil mi?
Tabii ama ne bileyim ben çok severim.
Ben de çok severim.
Hatta koroda kaç tane onun şarkı sözlerini bulmuştuk değil mi?
Evet, evet. Nasıl hemen onun olduğunu bilmeden ne kadar güzel sözler kim yazmış diyorduk, bir bakıyorduk Ümit Yaşar çıkıyordu.
Aynen, aynen. Aslında söylediğimiz şarkılarda birçok şairin emeği var ama inanın bilmiyoruz.
Evet.
Bakın Behçet Kemal Çağlar'la Faruk Nafiz Çamlıbel'in ortak yazdığını bilmiyordum ben 10.
10. Yıl Marşı'nı, evet.
yılın marşını.
Ben de çok yakında duydum. Nerede? Televizyonda mı, radyoda mı kulağıma çalındı? Enteresan, sen de dinlemişsin.
Ama şu bir gerçek ki şairlerin yazdığı şarkı sözlerini ben daha çok beğeniyorum. Biraz taraf mı tutuyorum bilmiyorum ama.
Ama taraf tutmak değil, gerçek yani. Gerçekten çok daha güzel. Evet.
Evet, Ümit Yaşar Oğuzcan'ı da saygı ve minnetle anıp onun aldanışından bir bölüm okumak istedim.
Nurlar içinde yatsın. Hadi.
Yıkılmak, ezilmek her gün biraz daha. Dostlar değişiyor, aldanmalar değil. Aksimizden eser yok şimdi o sularda. Çirkin olan biziz, aynalar değil. Şerefsiz ellerin şerefe kaldırdıkları, şişeler, kadehler, o cam kırıkları. Götürün, götürün bu aydınlıkları. İçimde güz başladı, ilkbahar değil. Ne bir anlayışlı el, ne bir dost bakış. Biraz ümit, biraz hayal, sonra aldanış. En güvendiğimiz tepelere kar yağmış. Deniz o deniz değil, dağlar o dağlar değil.
Hiç bilmediğim bir şiiriydi. Ne kadar güzelmiş.
Ne kadar güzel. Biraz önce söz ettiğimiz Faruk Nafiz Çamlıbel'in de 7 Kasım 1973'te kaybetmişiz. O da listemizde olan şairlerimizden biri.
Kasım tam bir yaprak dökümü zamanı demek ki.
Aynen, aynen. Görüyorsun yani 1 ile 10 arasında ne kadar çok kişi ölmüş.
Evet, çok enteresan. Çok sevdiğim şairler gitmiş. Çok severim Faruk Nafiz Çamlıbel'i, çok.
Aynen öyle. O da biliyorsun öğretmenlik yapmış, edebiyat öğretmenliği yapmış bir insan.
Evet, Han Duvarları onundur değil mi?
Aynen onu söyleyecektim.
Ne kadar güzel bir şiirdir.
1922'de Kayseri'ye tayini çıkmış edebiyat öğretmeni olarak Kayseri yolculuğunu anlatmış aslında Han duvarlarında.
Evet, evet.
<laughs>
Hanlara girip çıkışı, o han duvarlarındaki gördüğü dörtlükler, orada veremden, kara sevdadan ölen bir şairin her gittiği handa bıraktığı birbirinin devamı olan dörtlükleri bulup o hikayeden etkilenişi filan.
Evet. Ve bana da o kadar da uzun gelmez biliyor musun şiiri?
Bana da, çünkü o kadar leziz bir şiir ki.
Aynen.
Bir de bir hikayesi.
Hatta o han duvarındaki şiiri bile ezberlemiştim ben de, unuttum ya.
Doğrudur. İşte şiir sevmek böyle bir şey.
Ay vallahi.
Garibim adıma Kerem diyorlar, aslımı el aldı, haram diyorlar filan gibi bir başlangıcı vardı.
Öyle güzel bir şeydi. Firari yazmış o da. Firari'yi okuyayım ona da.
Peki.
Nur içinde yatsın. Han duvarlarını okuyacak kadar vaktimiz yok.
Çok güzel. Evet.
Ama bizi izleyen sevgili dostlar olur ya, ben şimdi bir şeye yoğunlaştığım zaman, mesela edebiyatla ilgili güzel bir film seyrettiğim zaman hemen giderim böyle kitaplarımı karıştırırım.
Sen çok araştırmacısın sevgili Ayşem.
Ha, o yönde siz de diyorum bunu programı izlediğinizde böyle yoğunlaşırsınız belki, açar birkaç tane şiir okursunuz değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Öyle bir intiba bırakmak isterim açıkçası.
Bunu bana aşılasan bile yeter. <laughs> Ama inşallah söz. Yakında yapacağım, ben de söz veriyorum.
Faruk Nafiz'in bu şiirini biliyor musun bilmiyorum.
Hangisi?
Çok değişik bir şiiri.
Heh.
Ben genelde programımıza çok bilinenleri bulmaya çalışıyorum.
Daha iyi ediyorsun.
Yeni şeyler keşfetmek adına.
Bilinmeyenleri ne güzel.
Sana çirkin dediler, düşmanı oldum güzelin. Sana kafir dediler, diş belledim hakka bile. Topladın saçtığı altınları yüzlerce elin, kahpelendin de garez bağladım ahlaka bile. <laughs> Sana çirkin demedim ben, sana kafir demedim. Ben dinin gibi küfrün de mukaddesti senin. Yaşadın 5 sene kalbimde misafir demedim. Bu firar aklıma nereden, ne zaman esti senin?
Ne kadar güzel.
Zülfünün yay gibi çelik tellerine takılan gönlüm asırlarca peşinden gidecek. Sen bir ahu gibi dağdan dağa kaçsan da yine seni aşkım canavarlar gibi takip edecek demiş.
Ne kadar güzel yazmış canım benim.
Kesinlikle.
Nurlarda yatsın. Peki yaprak dökümünde başka yapraklar var mı? Kasım 10'a kadar.
Vallahi şimdilik yok.
İyi araştırmışsın ve ne güzel hazırlamışsın Ayşe. Ellerine sağlık ya.
Vallahi ne bileyim böyle ilk başlama hevesiyle böyle bir sağ olasın.
Vallahi sağ ol canım benim. Emeğine sağlık vallahi. Ben de hazırlıksız geldiğim için ne yapsam da acaba bunu <laughs> kamufle etsem diye düşündüm. Dedim ki şöyle bir özet yapayım ve o özetten kendimce bir çıktı yakalamaya çalışayım. Şimdi ben bu programa belki 2003 Kasım'ında başlamıştım. Demek ki 12 yıldır yapıyorum. Ayşem'le de bu 4. yılımız değil mi?
Evet.
Evet, inşallah nice yıllar devam ederiz sağlıkla diye umut edelim.
Amin.
Şimdi o zamanlar hep söylerim bunu, şöyle bir ihtiyaçtan doğmuştu. Şiiri çok sevdiğim için İstanbul'dan Mersin'e yeni gelmiştik ve şiiri paylaşma arzum had safhadaydı. Kimseyi de tanımıyorum, çevrem yok. Ya işte televizyonda, İstanbul'da da biraz radyo deneyimim var ya, şiir programları yapmıştım. İşte Mersin'de bir televizyonda bir şiir programı yapsam da doya doya şöyle şiir okusam, paylaşsam, böylece şiiri seven dostlar edinsem. Ve bu çok amacına ulaştı. Ben biliyorsun sen gelene değin hep şöyle bir formatta götürdüm. Canlı telefon bağlantıları alıyoruz. Ben burada şiirler okuyorum. Küçük küçük paylaşımlarda bulunuyorum. Gelen telefonlarla yeni dostlar ediniyorum. Onlarla sohbetler ediyorum. İşte bu sohbetler sırasında onlar da kendi yazdıkları şiirlerden okuyorlar. Küçük izleyicilerim de vardı. Onlar şiire hevesleniyorlar, şevkleniyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyordu. <laughs> Ve bu böyle sürdü gitti. Sonra seninle birlikte daha bir sohbet, senin o araştırmacı ruhun nedeniyle daha bir bol paylaşımlı programa dönüştü.
Ama ben zaman içinde şöyle bir duyguya geldim. Ya ben bu programı hani sürdürüyorum, Ayşe ile haftada bir görüşüyorum. Televizyonda ekibimizle en azından bir araya gelip 3-5 laf ediyoruz. Güzel oluyor ama güzel konuklar alıyoruz.
Konuklar alıyoruz.
Hay aklınla bin yaşa ama hani yani ne kadar faydası olabilir? Bu kadar çok televizyon kanalı olan ve bu kadar çok eğlenceye yönelik program olan bir ülkede böyle bir programı ne kadar insan izler? Bizim nasıl bir faydamız olabilir? Yani neredeyse öyle uç duygular yaşıyorum ki zaman zaman. Ya yapmasak mı bu programı gibi düşündüğüm oluyor. Ama sonra kendimi şöyle teselli ettim. Dedim ki ya Mübiş niye böyle düşünüyorsun? Bir nal bir atı, bir at bir süvariyi, bir süvari bir orduyu, bir ordu bir milleti kurtarabiliyor diye bir sözler silsilesi vardır ya. Belki şimdi biz bu programı yaparken kendisini ifade edemeyen ama şiir yazan bir takım insanlar bu programı izlemiş olsalar, şiir hevesleri coşmuş olsa, daha çok araştırarak edebiyata, şiire daha yoğunlaşsalar, kendilerini daha çok ifade etme olanağı bulsalar ve ruhlarındaki fırtınalar bu nedenle dinse bile, bu bile bir kazançtır dedim. Devam dedim. <laughs> Onun için devam.
Vallahi. Ya şimdi herkesin bir izleyeni var. Ya zaman zaman bana işte seni televizyonda izliyorum diyenler oluyor.
Evet. Hı hı.
Hatta böyle hemşerilerimizden dedi ki böyle bir hemşerim olduğu için gurur duyuyorum.
Ay ne güzel.
Sizi izliyoruz diyenler oluyor.
Hı hı.
Ya diyorum ki yani tümüyle de hiç izlemeyen yok.
Tabii canım, mutlaka.
Özellikle tekrarlarımızda çok yakalayanlar oluyor.
Tabii.
Ya biz zaten kendimizi ifade etmek için, şiiri bir parçacık ileriye götürmek için uğraşmıyor muyuz?
Aynen. Aynen.
Sağ olsun sayfamıza Damla Damla Şiir Kanal 2000 TV'ye katılan dostlarımızın şiirlerinden de zaman zaman okuyacağız.
Grubun kaç kişi oldu grubumuz Ayşe?
Grubumuz 500 falan oldu.
Ama senin birkaç sayfan var.
Ya şimdi onlara kalırsam sayfamız da var, Damla Damla Şiir diye sayfamız var.
Hı hı.
O da bayağı oldu yani. O da 400'e falan yaklaştı.
Yani binlere yakın bir rakamımız var.
Daha fazla, 1500 falan vardır yani.
Allah bereket versin.
Ama yani reklamsız hiçbir şeysiz de bunu devam ettirmek bence güzel bir şey.
<laughs> Evet. Doğru söylüyorsun.
Şimdi dostlarımızdan kısa kısa okuyalım.
Aa, ne güzel olur.
Mesela Seçim Seziş hanımefendi bize gönderiyor.
Evet.
Yaz boyunca da hiç boş bırakmadı sağ olsun.
O çok konuğumuz olmak istemişti. Onu bir gün inşallah diğer dostlarımız gibi bir konuk alalım Adana'da.
Yine sayfamıza katılan ismini şimdi hatırlayamadım. Biraz sonra söyleyeyim.
Birazdan hatırlarsın. Evet.
Şimdi Seçim Hanım'ın kısa bir şiirini okuyayım.
Peki, olur.
Sevgi var bir ömür sürer. Sevgili var bir ömür sever. Lakin ya hep geç gelir ya erken.
Bekleyen beklemekten usanır. Sevmeler adressiz mektup gibi gidecek adres arar demiş.
Ne güzel yazmış.
Her sevginin adresini bulmasını diliyoruz.
Aynen. Bir benden de ve bir mola veriyormuşuz.
Adana'ya sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Ne çabuk bitti birinci yarı, görüyor musun? Sevgili dostlarımız, ikinci yarıda aynen devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.